Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün oruç ve ben de tuttum. Siz de iyi hayırlı oruç oruçlar. Ee, ben bize gelen e, birkaç böyle kutularımız var. Yardım mesela yani falan filan. Ee, onları göstermek için ve size de uygun olursa size siz de alabilmeniz için. Annem babam nereden aldıysa ben hiç bilmiyorum. Ee, ama belki bazıları almıştır ve aynısı çıktığında belki onlar biliyordur ve paylaşmış olabilirler. Ben bilmiyorum şu anlık nereden aldıklarını ama bu kadar e, var. Aslında bir tanesinde Indomie de vardı. Onları biz ben düşünmeden yedim Indomie'yi. E, körili, körel, köreli mi ne? E, çok sevmiştik, onu yedik. İki tane, üç tane vardı içinde. Biraz güneş tutmayan bir rafa mı koysam? Böyle. Evet arkadaşlar, yani oruçtan önce aslında gelmişti de yani bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Vesaire vesaire. Buradan bir kutu alalım önce. Şey. E, yağmak getirdiler de onları da göstereyim. Kardeşime yakalandı. Git git. Kız ne Rabbi ya Rabbim ya Rabbim. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Ee, ilk önce göstermek istiyorum. Ülker'den zırneli ince beş kesmeden beş yüz gramlık böyle bir makarna geldi. Oh, insan yerim ben yerim ya. Bir tane Ülker'den beş yüz gramlık arpa şehriye geldi. Bir de zaten var. Ama çok küçük de paketleri çok beğeniyorum ya. Bugün sabah yapacağım kesin. Ben oruçluyum, akşam yaparım arkadaşlar. Yerim bu kızı ben yerim ya. Oh. O neydi? Arbela. Burada da bir tane beş yüz, beş yüz gramlık arbela bir arpa şehriye mi bu ne? Arpa şehriyemiz var.
Ondan sonra başlayalım. Ben aslında bunun adını kesme mi ne bunun adı? Boncuk makarnaymış bunun adı. Ben bunu hiç yemeklerde sevmem. Ama bunun çorbası var. Çok güzel. O yüzden bunu çok severim. Ama normalde ay hapşurdum. Normalde çok güzel oluyor. Ama yemeklerde sevmiyorum. Öyle diyeyim size. Burada iki tane bal küpü şekeri var. İki tane. Ben bunu göstermek istiyorum çünkü öyle çıkarsam e, poşeti şey olacak zaten. Böyle. Ay bir şey mercimek. Tat bir tane kırmızı futbol mercimek var tattan. Kardeşime dans ediyorum. Bir tane pilavlık tattan böyle bir kiloluk pilavlık bulgur var. İki tane yağ vardı. Onları göstermeye gerek yok zaten. Her poşet içinden çıkan bir şey zaten. Ee, sonra tattan bir ithal pirinç var. Pirincimiz. Pirinç, ithal pirinç, tat pilavı. Şöyle göster. Ondan sonra bir nohutumuz var Özge'den bir kiloluk nohut. Ondan sonra e, Yöremce'den yeşil mercimek var. Bir kiloluk yeşil mercimek. Bugün iftarlarda sonra iftarlar, iftarda hemen yemek istiyorum bunu. Çünkü bunu bir yıldır yiyorum ben gerçekten de. Fazla pahalı da ben yiyorum. <laughs> Evde fazla bulunmayan bir şey. Annem sevmediği için annem unutuyor. Ama benim için almayı çok sever. O yüzden çok iyi annem var. Böyle bir tane onu çıkarırsam her şeyi gösteririm. İki tane kaya tuzumuz var. Bir tanesi Yiğitoğlu, birisi Biliyor. Bir tanesi de e, Tuzo'dan. Kaya tuzu arttırırız diyor. Şöyle ondan sonra üç tane de paketimiz tuz var. O da iyi. Sonra bir tane burgu, Filiz'den burgu var. Makarnamızdan. Sonra Doğadan bir tane burgu makarnamız var. Bunu ben kıymanın içinde çok severim normalde. Normalde severim. Öyle diyelim.
Ama neyse. Ee, bir tane tattan bir kiloluk şeker yok. Ne nohut var. Ben adlarını unutuyorum. Sonra iki tane diyelim. İki tane böyle şey var. Spagettimiz var. Uzun, uzun makarna. Sonra bir tane irmiğimiz var. Böyle beş yüz gram. Bu da yani fazla biraz. İrmik yemekten sonra, iftardan sonra hemen yiyin. Ben dondurmanın üstüne seviyorum da bir havada biraz ısınmış olur. Sonra ne oldu? <laughs> Sonra kristal şeker var. Sonra bir tane efsaneden pirincimiz var. Bayağı varmış. Doldu yani. Taştı doldu. Bir tane bir kiloluk un var beslerden. Git. Gelemezsin Nisa. Tamam bir dakika ben düzelteyim gelirsin. Sus tamam. Tamam. Gelmek istiyorum. Bir şey tutama neyse. Burada da efsaneden bir kiloluk, iki kiloluk bir un. Göstereyim mi? Arkadaşlar bu kadar doldu. Taştı doldu. Bu da bizim unumuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.